Taberani ve İbn Asakir, Hazreti Muaviye biraz evvel bahsettiğim zatın oğlu tarikiyle bize şunu naklediyorlar. Babamla Badiye'ye gidiyorduk. Babam, annem Hind, meşhur, o büyük kadın. Küfürde nasıl büyük, İslamiyet'e girdikten sonra da Yermuk'ta Müslümanların gayretini, gayreti diniyelerini tahrik etmede öylesine büyük. Bütün kabiliyet ve istidadını İslam'ın ilasına, İslam'ın yükselmesine sarf etmekte de öyle büyük. Resul-i Ekrem'i arş-ı azamdan aşağıya indirmek, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arştan aşağıya indirip beşer kelamı yapmak, haşa ona kizb isnadında bulunmak mevzunda nasıl ileri, nasıl atılgan, nasıl cesur bir kadınsa, İslam'a girdikten sonra Allah Resulü'nün terbiyesiyle İslam'a hizmet mevzunda öylesine cesur, öylesine atılgan ve öylesine zinde bir kadın. İşte bu kadın ve yine Allah Resulü'nün baş düşmanı babam ve ben bir bineğin üzerinde, merkebin üzerinde gidiyorduk. Resul-i Ekrem'in sesi arkadan duyulunca babam beni merkepten indirdi, İrkab ya Muhammed dedi, sen bin. Allah Resulü merkebin üzerine biner binmez fırsatı değerlendirdi. Onlara ya Ebu Süfyan ve anneme döndü, ey Hind bint Utbe dedi. Vallahi letemutun, thumme letub'asun, thumme leyudhalennel muhsinul cenne vel musi'un nar ve ene aqulu lekum bihakkin ve innekum leevvelu men unzirtum. Sonra da bunları kendi ifadesi olarak söyledikten sonra Bismillahirrahmanirrahim dedi. Hamim tenzilul kitabi minallahil azizir rahim. O sureden de birkaç ayet okuduktan sonra babam sözünü bitirdin mi dedi, bitirdim dedi. Allah Resulü bindiği şeyden aşağıya indi. Anam bütün hışmıyla, bütün afetliğiyle babamın yakasına yapıştı. Bu sihirbazı ne diye bindirdin bu merkebe? Bizlere bunları mı söyleyecekti dedi. Allah Resulü söylediği şeylerde şunları demişti, ifade etmişti. Allah'a kasem ediyorum ki ikiniz de bütününüz öleceksiniz. Ve sonra Allah sizleri ihya edecek. Sonra ehli ihsan olan, Allah'ı görüyor gibi Allah'ın emirlerine ram olan, Allah'a kullukta bir andur olmayan kimseler Allah'ın rızasının, rıdvanının bağ ve bahçe halinde tezahürü olan cennete girecekler. Ehli itaat olan, kötülükten ayrılmayan, Allah'ı görmüyor gibi, bilmiyor gibi davranan, laubali olanlar, onlar da Allah'ın gazabının alevler halinde tezahürü olan cehenneme girecekler. Ben size şurada doğruyu söylüyorum ve ilk inzar edilenlerden bulunuyorsunuz. Kötü, kötü yolun encamından ilk korkutulanlardan bulunuyorsunuz. Ondan sonra da Allah'ın kitabından Hamim dedi bir kısım ayetler okudu.
Anam hışımlandı, babamın yakasından tuttu, bu sihirbazı ne diye konuşturdun, bunun için mi çocuğu merkepten indirdin dedi. Babam bütün celadetiyle, vallahi mâ huve bisahirin ve lâ kezzâb dedi. Allah'a yemin ediyorum ki o ne sihirbazdır ne de hilafi vaki beyanda bulunan bir insandır. O doğrunun, doğruluğun ta kendisi ve doğru ifade onun sözüdür diyordu. Bunu da bize o günün Allah Resulü'nün düşmanı Ebu Süfyan ailesi, Hind ailesi, Muaviye ailesi naklediyor.